Bugün yine Brainrot toplayacağız ama bu topladığımız Brainrot'larla savaşmaya çalışacağız. Bitkiler vs Zombiler oyununu biliyorsunuzdur. Onun Brainrot'lar versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ve bu videoya da hype puanı vermeyi unutmayın. Böylelikle videolarımız daha fazla kişinin önüne çıkacak. Bu gördüğünüz platformdan Brainrot'lar gelecek. Biz de burayı bitkilerden yerleştireceğiz ve bir şekilde onları durdurmaya çalışacağız. Elimizde kazma var. Bir tane yarasa var. Bununla dövüyoruz gelenleri. Şimdi şu George'la bir konuşalım. Kaktüs tohumu alabilirsin diyor. Kaktüs tohumlarını alalım. Kaktüs Rıfkı ile beraber Brainrot durduruyoruz. Mesela buraya bir tane tohumu yerleştirdik. Buradan da bir tane Brainrot geliyor. Ben bunu kendim de döverim. Bak ooo, fena geçirdim. Şimdi birini buraya yerleştirip para kazanabiliyoruz. Şu Brainrot'umuz burada. Klasik bananani, en normal Brainrot'lardan biri. Para çok az kazandıracak ama başlangıç olarak bunu buraya koyuyoruz. Bu bize yavaş yavaş bir gelir elde ettirmeye başlayacak. Buraya bir tane kocaman balerina cappuccino gelmiş. Espresso Hanım ismi de. Ama ben bunu engelleyemedim ki. Şu an mesela geçti buraya. Tamam, ben yarasayla bunları döveceğim. Cappuccino katilini bir alalım. Karşıya kadar geliyor. Karşıya kadar geçirmemem lazım. Tamam, şimdi onu aldım, buraya yerleştirebilirim. Değiştirdim bu ikisini. Bunu ne yapacağım? Bu platformu almak için 100 veriyormuşuz. Al. Buraya bir sürü brainrot koya koya geliştireceğim şimdi. Yarasayla şöyle bir vuralım. Evet, bu şekilde bunları yavaş yavaş engelleyeceğiz. Mesela neler alabiliriz? Armut tohumu henüz alamıyorum. Biraz daha savaşmam gerekiyor sanırım. Nobini Bananani, sen ezik bir şeysin. Seni şöyle bir alalım tekrardan. Burada bir birleştirme makinesi var. Diğer brainrot oyunlarında olduğu gibi buradan brainrotları birleştirip farklı gelir elde edebileceğimiz brainrotlar alabiliyoruz. Bak mesela, bakalım bu ne kadar kazandırmış. Güzel. Yanlarına gidip alıyoruz paraları. Ha bak geliyor. Şunu ben bir döveyim. Sopayla güzel dövüyoruz çünkü. Şimdi elimde bir sürü var. Mesela burayı satın alsam iyi olur gelir için. Ben ilk başta şöyle yapacağım. Kendim sopayla dövmeye çalışacağım bu brainrotları. Yarasayla beraber. Sonra aa bak, altın bir peynir geldi. Bundan alabilsek iyi olur. Canı da çokmuş bunun. Al. Satacak bir şeyim var mı? Beyinlerimi satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Elimdekini sattım mesela. Elimde şöyle bir şey, altın var yine. Bekle, şunları bir alalım tek tek. Arkada da bana zaten cappuccino para kazandırmıştır. O cappuccino'nun ben bir paralarını alayım. Yeni bir yer açalım biz. Temiz olsun. Ver bir tane daha. Tamam. Buraya yeni bir yer açacağım. Şimdi burayı açalım bir. Buraya en son aldığımız altın olanı bir koyalım. Bu güzel getirecek bize çünkü. Şunu da dövelim. Bak zıplaya zıplaya geliyor. Oo, efsanevi bu. Efsanevi, almam lazım bunu. Karşıya kadar geçirmemem lazım. Tüm parmaklarımı zorluyorum. Alacağım. Alacağım, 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 alacağım. Geçemezsin karşıya. Hadi. Hadi artık. Öl artık. Evet. Evet. Son anda aldım. Beyinleri bir değiştirelim. Bunlara beyin diyor. Bunlar normalde brain rot ama Türkçeden kaynaklı bence bir hata var. Nadir bir şey var burada. Tüm beyinleri satalım ya. Benim elimdekiler şu an yeterli gibi. Bunlar yeterli. Bak buraya da gelmiş bir tane efsanevi, zaten hayvan gibi kazandıracak bu bize. Of güzel. Yeni yerler açacağım bununla beraber. Bunu da alalım. Bu da çok bağımlılık yapıyor. Bu Roblox'taki oyunlar fena bağımlılık yapıyor. Şimdi satacak bir şey, hepsini satalım. Tüm beyinlerimi satmak istiyorum. Al. Ne kadar kazandırdı? Aslında kazandırmadı bile diyebiliriz. Epik bir şey geldi. Alamam ki bunu. Bunun canı çok fazla bir kere. Haydut Bobrito yok, alamam. Bana tohum lazım. Şu armut tohumundan bir tane bir alalım bakalım. Neymiş şu armut tohumu? Mesela şuraya ek. En baştan büyüyecek tabi bu yavaş yavaş. Bir gelsin buraya kadar. Bunlar büyüyünce devreye giriyorlar.
Şu Trippi Toroppi'yi ben bir döveyim. Bitkim de yardım etsin, alalım şunları. Yan tarafta da diğer oyuncular oynuyor gördüğünüz üzere. Gidip onlarla transfer falan yapabiliyor muyuz? Oha, tanklardan falan bir şeyler yapmış bu. Çalabiliyor muyuz bunları? Bunları çalma mantığı yok herhalde. Biz yeni başladık. Biz de gelişiriz ilerleyen bölümlerde. Zaten isterseniz bunu seri yapacağım. Bunu alamam. Buna vuralım. Alamadık bunu. Şimdi şurada biriken gelirimizi bir alalım. Tamam, buraya 5000'lik ben bir yer daha açmak istiyorum. Trippi Troppi var. Şunu koyalım idarelik. Bunlar bana pasif gelir oluştursun ve armutumuz büyüdü. Nadir bir şey. Bakayım ne kadar vuruyor. Ben biraz vurayım tabii buna. Evet, Pipi Armut geldi. <laughs> İsimleri çok güzel. Pipi Armut'u dövmeye devam edelim şöyle. Tamam, bunu da aldık. Bu çok basit. Armut, bunu alırsın. Armut'a bakalım ne yapacak. Armut iyi vuruyor. Tamam. Benim bir şey yapmama bile gerek yok aslında. Bir süre sonra zaten bitkiler de almaya başlayacak. Ben buraya bir platform daha açmayacağım bu arada. 25.000 dolar çok fazla. Gerek yok. Onun yerine bitki alacağız biz. Neler alabilirim biliyor musun? Bir sürü bitki var burada. Şu an bana en mantıklı geleni balkabağı tohumu olacak. Balkabağı tohumunu alırız. Şurada biriken paralarımızı bir çekelim. Ya da aldık sayılır. Biraz daha para verin bana. Tamam. Şu armut tohumundan bir ekelim bakalım nasıl vuruyormuş. Ne yapacak? Balkabağı tohumunu da şunun bir arkasına koyacağım. Çünkü böylelikle çok seri vurabilirler. Bir de şu yeşil zemini arttırıp burada bak şu adamın yaptığı gibi böyle kocaman bir ordu yapabiliyoruz. Balkabağının tabi büyümesine biraz vakit tanıyacağız. Hemen büyümüyor. Bitkilere biraz yatırım yapalım. Çok fazla zaten arka tarafa biz bir gelir koyduk. Bak bunu alabilir miyiz? Bunu alamayız şu anda bu arada. Bu bayağı güçlü. Ben vursam bile eritemem onu yani. Onu en baştan bir vura vura. Yok, bunu şu an alacak gücümüz yokmuş zaten. Yan taraflara da platform açabiliyoruz. İşte 10 milyon, 2,5 milyon falan vererek onları da açabiliyormuşuz. Buradan yine paralar aldım. Bu sefer daha farklı bir şey ekmek istiyorum. Aldığım zaman ayçiçek tohumu alacağım ama 25.000 dolar bekler miyiz ki? Bak bu ne? Orangutani ananasini. Şunları bir satalım. Beyinlerimi satmak istiyorum. Hepsini satalım. Tamam, çok az kazandırıyorlar ama olsun yani, pasif gelir pasif gelirdir. Bu oyunlarda gelir mantığı çok önemli. Bak geldi. Cappuccino katilini bir alalım. Mesela bu şu an bundan daha fazla kazandırıyor. 1 dolar bile olsa bizim için dolar dolardır. Mesela bu 11'den daha iyi kazandırıyor abi. Biz en mantıklı seçimleri yapacağız kendimiz için her zaman. Bir tane Orangutani Ananasini geldi. Onu da alalım. Şu an bitkilerimiz yeterli. Sadece böyle kocaman bir tane boss geliyor böyle takım elbiseli. O da mafya bir brainrot'um öyle bir şeydi zaten. Onu bir kesemiyoruz. Onu da halledeceğiz. Bebek Crostini. Şunu bir keseyim ben. Kendim keserim. Bitkilere gerek yok. Ne kadar kazandırıyorsun? 16. Hemen değiştirelim şuradakilerle. Mesela saniyelik bu az kaldı bizim için. Şunu satabiliriz artık. Bakalım şunu da alalım. Boneka Bambalabu. Seni de aldım. 25.000 dolar olmasına çok az kaldı paramızın. Şöyle biraz daha toplayalım. Birazdan 25.000'lik bir bitki koyacağım. O bitki zaten çoğu brain rot'u alır. Daha da çok seri gelişiriz diye tahmin ediyorum. Şu tüm beyinleri satmak istediğimi ben bir söyleyeyim şuna. Bir yandan envanterde birikmesinler. Çok fazla birikiyorlar envanterde. Bunu alabilir misiniz? Alırsınız. Ben de alırım bunu. Şöyle sopayla vura vura. Yavaşlattı herhalde. Armut'a helal olsun. Armut'u beğendim.
Şöyle bir ağzı var zaten. Buradan 100 tane brain rot geldikten sonra bir tane efsanevi gelecekmiş. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yani sonraki gelecek efsaneviyi kesersek arka tarafa koyabiliriz. Arka tarafa koyabilirsek de daha fazla para elde edebiliriz. Bu da bizim daha fazla gelişmemize sebebiyet verir. Oha, bal kabağı çıkardı. Bal kabağı benimki ha, daha yeni mi büyüdü bu? Evet, yeni büyüdü. Of, bunu almam lazım gökkuşağı. İyi kazandırıyor olabilir bu. Çünkü zaten parlıyor falan, değişik bir şey. Bakalım hemen şuna bir. Ne kadar kazandırıyorsun? Çok güzelsin sen. Saniyede 75 dolar inanılmaz bir rakam bizim için şu anda. Bak 13'lüyü kaldıralım. Şuradan tohumlara vesaire bakalım. Direkt bak yanlarını ışınlanabiliyormuşuz. Aslında rahat. Bak sat kısmına gittiğimizde de ışınlanabiliyoruz. Şu tüm brain rotları ben bir satayım. Şunlardan da paralarımızı alalım. Çok güzel geliştirecek bunlar bizi. Evet, yine gökkuşağım bu değil. Az önceki domuzun normal hali. Normalde ne kadar kazandırıyor? 20 kazandırıyor. Yine güzel. Bır bır patabim. En sevdiğim brain rotlardan biri. Gel bakayım, ben seni şöyle bir yarasayla döve döve arka tarafa koyacağım şimdi. Sen ne kadar kazandırıyorsun? 12. Senden çok bir şey olmaz. 32, 16. Bak 20'likler var mesela artık, anladın mı? Bunlarla yer değiştir. 25.000 dolarımız oldu şu anda. Hemen yeni bir yer açmaktansa ben bir tohum alayım diyorum. Böylelikle herkesi alabiliriz. Tamam, depoda da zaten bak miktarları yazıyor mesela. Bundan bir tane kalmış. Bize zaten yeterli şu an için. Şimdi şu tohumu da şuraya koyalım. En başa koyarsak her zaman daha iyi bizim için. Çünkü başa koyduğumuzda bunlar arkaya gidene kadar döveriz. Of, bu güzel. Espresso hanımı dövün. Espresso hanımı almanız lazım bitkiler. Bitkiler ne yapın ne edin, alın onu. Canına da bakayım şöyle, alırız ya. Alırız ya, bu iyi kazandırır ha. İyi vuruyorlar şu an, aldık. Çok güzelsiniz. Ne kadar kazandırıyor? 31. Şunun yerine koyabiliriz. Tamam. Şu an yine kendimize güzel bir gelir elde ettik. Şunu almamız lazım. Bu çok vurur. Yavaşlatın şunu. Yavaşlat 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 yavaşlat. Evet, zaten diğer bitkimiz büyüyünce bunların şansı bile kalmayacak. Şu anda böyle zar zor geliyorlar. Orkalere Orkala gibi böyle garip bir şeymiş ismi de bunun. Ne kadar kazandırıyorsun sen bir bakalım. 62. Hemen yer değiştirelim. Neyle değiştirebiliriz? Bu 20 kazandırıyor. Şununla yer değiştirelim seni. Bitkimizin büyümesine de 1 dakika kaldı. Çok güzel ilerliyoruz ya. Ben sonraki efsanevi istiyorum kesinlikle. Burada da iyi bir gelirimiz olmuştur. Şöyle toplayalım. Evet, yeni bir yer açabiliriz artık yavaştan. Çünkü paralarımız gerçekten güzel seviyelere ilerliyor. Bitkiler kendileri kesiyorlar zaten. Ben bir şey yapmıyorum. Pipi Armut gel buraya. Pipi Armut seni. Böyle garip garip brainrot isimleri var ya. Pipi koyuyorlar ya. Ne diyor oğlum oluyor yani. Şunları toplayalım tekrardan. 25.000 dolar olmak üzere ben yeni bir yer daha açarız diye düşünüyorum. Sonrasında da bitkilere yatırım yapmaya başlayacağız. Şimdi gelir önemli. Gelir olduktan sonra buradan bir sürü böyle 200K'lık 1 milyonluk bir şeyler alırız. Bak şu 1 milyonluk şeyi aldığımda zaten o kendiliğinden vurur. Sen gel buraya. Fullur fullurası. Seni de aldık. Ekipman mağazanız yenilendi. Tohum mağazanız yenilendi. Ha, stoklara yeni şeyler geldi herhalde. Tamam, onları sattım. Buraya yeni bir yer açacağım şimdi. Paramız da var. Burayı da aldım. Dur sen burada kal. Seni kaldırmama hiç gerek yok. Bakalım bir neler yenilenmiş. Depodakiler mi yenilendi? Evet, depodakiler yenilenmiş. Stok yenilemesi yapmışlar. Şimdi elimde neler var?
Şimdilik bunu koyalım. Şimdilik yani biraz en azından bize gelir getirsin. Güzel bir şey geldiği zaman onu çıkartacağım. Zaten efsanevi geliyor birazdan. Şimdi diğer taraflara ben bir gezintiye çıkacağım. Buradaki adam gitmiş. Buradaki elemanları dövemiyorum herhalde. O diğer oyundaki gibi olmuyor. Şunların boyutlarına bakar mısın? Neler yapmış eleman. Yardım edeceğim adama. Şu adama yardım edeceğim. Yani ne işe yarar bilmiyorum ama yardım edeyim. Çalabiliyor muyuz acaba böyle döve döve? Bak şu pipi armutu bir dövelim. Sadece böyle adama yardım ediyoruz. Adama yardım ediyorum. Bak şu an şaşırdı. Neden bana yardım ediyor falan diyor. Satın mı aldım lan ben acaba bunu diyor. <laughs> Diğer oyunculara yardım etmek gibi bir özelliğimiz de varmış. Bu da çok güzel bir özellik. Evet zaten bunlar buradan geçemiyor. Aa, hediye ediyor. Kabul ettim. Oha, kabul et. Adam bana durduk yere yardım etti. Al, kabul ettim. Adama yardım ettiğim için <laughs> bana hayrına bir şeyler verdi. Verdiği şeyi alabildik mi onu da bilmiyorum ki. Mesela çok kazandıran bir şey koyalım şuraya. Bak geldi gezdi burayı, şimdi geri gidiyor. Neleri varmış şu fakirin, ben bir bakayım dedi. Şimdi şurada satmak istediklerim var. Bunu satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Bunu satacağım. Elemanın bana verdiği güzel değerli şeyler var ya, onları kullanmam lazım benim. Şunu satalım. Evet, hepsini satalım ya. Hepsini satalım çünkü çok karıştı. Tamam, şunları da şöyle alalım. Güzel, 50 bin. Yeni bir bitki alabiliriz ama 100 bin mi istiyordu? Evet, 100 bin depoda da yokmuş zaten. Ben şu krala bir yardım edeyim ya. Kral ben geldim yine. Sana yardım etmeye geldim tabii ki. Bir şeyler verirsen de güzel olabilir. Hayrına seninkileri döveceğim ben şu an. Ah, şunları da alalım, adamımıza yardım edelim. İşçi olarak tuttu beni, çalışıyorum. Bana niye aldı burada bir şey yapacak. Bana verebilirsin onu. Oha çok iyi. Cappuccino'yu bir alalım. Ne olmuş hem de. İki kişi vura vura aldık onu. Bir yandan da bizim base'de bizimkiler yine bir şeyler aldı tabii arka planda. Bak bunu alabilecekler mi? Alıyorlar. Şimdi ne olur depoya bir şeyler getirin. Ayçiçek tohumu. Ayçiçek tohumundan bir tane, hatta iki tane aldım. Bak şöyle yan yana. Buraya maksimum 5 tane koyabiliyormuşuz. Yer açmamız gerekiyor. Dükkanlar yenilenmiş. Ben tam parayı harcadıktan sonra falan yeniliyorlar ama zaten hala benim istediğim tohumlar gelmemiş. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor buraya. Kış iklimine mi geçtik? Oha! Oha! Şu boss ne? Ne yapıyor bu boss? Bize mi saldırıyorsun? Aa, kocaman bir şey oldu yukarıda. Bu ne? Ne yapıyor boss? İki tane boss. Oha, ne oluyor? Üstümüze düşme sakın ha. Bak ben bunları özen özen biriktirdim burada. Aa! Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Bitkiyle vs atıyor. Adamlar vs atmaya başladı bitkilerle. Oo, şu bitkiye bakar mısın? Ben bir abimin yanına gideyim. Ne oluyor ya? Bak yine dondurdu her yeri. Abi ne oluyor abi, bu ne? Bana oyunu tanıtmak için yorumlara yazın bu arada. Bunu seri yapmamı istiyorsanız da yazın. Her yeri buz gibi yaptı. Efsanevi gelecek birazdan. Onun için buradan çok ayrılmak istemiyorum. Şu kaktüsü buradan kaldırabilirim. Almak istiyorum. Onun yerine şuraya ayçiçek koyacağım çünkü. En başa koyalım. Bana geldi. Hediye mi vereceksin bana? Gel, hediyeleri severim. Gel kral gel. Gel şunu dövelim beraber. İşte yardımcım benim ya. Haydut Bombito. Ben şunu bir satayım. Çünkü onu alamam. Ay bitkilerimi satmak istemiyorum. İstemiyorum bitkilerimi satmak. Tamam, elimde bitki yokmuş zaten. Tüm brain rotları satmak istiyorum. Adam benden çok savaştı şunun için. Ama base'de göremem diye yaptım bunu. Teşekkür ederiz. Çok güzel. Oo, 140 kazandırıyor. Buraya yeni bir yer açabilirim. Ne az kazandırıyor biliyor musun şu an? Bunu buradan bir kaldır. Aynen. Efsanevinin gelmesine 10 kaldı. Burada da yine skor tablosu var. En çok kimin işte bitkilerini diktiği, kimin en çok kimi kestiği falan görülüyor. Neler alınabilir şimdi efsaneviden önce ben bir araştırmalara başlayayım. Bitki dışında bir şey alamıyor muyuz mesela? Balkabağı tohumu, balkabağı tohumu. Efsanevilerden henüz alamıyoruz.
Robux yatırmam gerekiyor. Hoşunuza gittiyse Robux yatıracağım burada sonraki bölümlerde. 3 taneden sonra efsanevi geliyor. Bundan sonra efsanevi geliyor. Şunu kestikten sonra hemen gelecek. Burada pusuda bekleyeyim. Canını azaltmam lazım. Benimkiler tek atarlar sonra. Vurun şuna. Bak ben pusudayım. Vurun. Aldılar. Geliyor efsanevi. Bu nadir. Bu değil. Aha garantili efsanevi. Ha, ben bunu aldım ki. Banana hatta Yunus. Zaten canı azmış. Ben bunu tek de alırım yani. Bunlar bir tane üflesinler şuna. Ne kadar kazandırıyorsun? 31 ama yani çok az kazandırıyorsun. Ne anlamı var? Hani espresso'nun yerine koyayım bari de en azından efsanevi diye mutlu olurum. Yeni bir yer açabiliriz. Seni de buraya koyalım. 500 binden sonra bir tane daha yine brain rot koyabileceğiz. Evet, tüm brain rotları satalım. Çok bir şey getirmeyecekler. Ama base'de de durmasınlar. Burası iyi kazandırıyor bize şu anda. Gerçekten iyi kazandırıyor. Şunu alalım. Bu iyi kazandırıyordu. Vurun. Bitkiler zaten bunu eritiyor. Bak bak bak. Eridi. Ne kadar kazandırıyordu bakalım şuna. Bende var zaten bundan. 125. Şunun yerine koyarsam mantıklı bir trade yapmış oluruz. Bu ne? Efsanevi. Geldi efsanevi. Vurun. Alırsınız. Sen ne kadar getiriyorsun? 45. Yani ne çok iyi ne çok kötü aslında. Bunlar 125 getiriyor ama öyle düşünün. Yunusların yerine koyabiliriz. Yunuslar çok bir şey getirmiyor. Aa, adam geldi yine. Bana yardım etmeye mi geldin? Gel gel yardım et bana da beraber şunları alalım. Stres atmaya gelmiş buraya. Baktı ya ben eziyim. Şu eziye bir yardım edeyim dedi. 50 bin olmuştur bence paramız. Evet, 50 bin olmuş. Biraz daha bekledikten sonra şurada yeni bir bitki koymalık yer açacağım. Böylelikle her şeyi keseceğiz ya. Kesemeyeceğimiz bir şey kalmayacak bir süre sonra. Oo, bu çok güzel. Severim bunu. Şu bananalardan daha çok kazandırıyor. Adam da vuruyor. Şimdi bitkilerim tek atar zaten ona. 62. Şimdi şunun yerine koyarsam çok makbule geçer. Evet. Gelirlerimi de alayım bir yandan. Adama bak nasıl vuruyor. Helal olsun sana. Diğer videoda biz full kaktüs brain rot topladık. Yani full mistik geldi. Onun da ikinci bölümünü atacağım. Merak etmeyin. Çok sevmişsiniz o seriyi. Ben de çok sevdim. Bak bu brain rot oyunları, bu tarz oyunlar çok bağımlılık yapıyor. Çok hoşuma gidiyor. Beğeniyorum bunları. Evet, neredeyse 100K'mız oldu sayılır. Tam 100K oldu hatta, küsuratsız. Genişletelim. Şimdi artık buraya yeni bitkiler alacağım. Bu bitkilerin önüne yine böyle armuttan falan koyarız. En pahalılar neyse onlardan alacağım. Bak tek attık yine. Bakalım neler varmış. Ejderha meyvesi tohumu. Ejderha meyvesini yemiştim. Tadı yok bu arada. Neyse 100.000 yapmamız lazım işte kısaca. Şu an 100.000'i ben bir biriktireyim. Buraya bir tane ejderha meyvesi koyacağım. Aa bak yan platformu açtım ya, oradan da böyle rahat rahat geçmeye başlamışlar. Yani platformu opsiyonel olarak tercih ediyorlar. Yandakiler onu elleyemiyormuş. Ekipman mağazası, tohum mağazası yenilendi. O 100 binlikten almak istiyorum ben düz. Aa, kalmamış ki, hemen almışlar. Bak burada secret tohumlar var mesela. Bence biz ayçiçeği tohum alalım şu an. 3 tane alalım. Şöyle şuraya da yerleştireyim. Depodaki ayçiçekleri bitirdim neredeyse. Oradakiler de büyüsünler birazdan. Çünkü oradan böyle rahat rahat geçiyorlar. Bir tane kalmış depoda. Bir tane daha aldım. Bitkilerimizin büyümesine yine 1,5 dakika var. Bak geliyor bir tane daha. Kesin şunu. Kes. Bunlar iyi kazandırıyor. Şu patronlar çok iyi. Şu beyni bir sat. Şunu bir alalım. Ha yandan geçiyorsun ama ya. Yan taraftakiler daha büyümedi ki. 50 saniyeleri var. Ben seni tek başıma alamam. Diğer reis olsaydı belki alırdık. Bunu da alamam ben seni. Yani şunu yapmamız gerekiyormuş. Yeni bir yer açıyorsam hemen bitkileyeceğiz oraları. Ha yanda da yeni başlayan birisi var herhalde. Bak yeni yeni bir şeylerden koymuş. Böyle gelişmeye falan çalışıyor. Uzağa sniper koymuş. Bal kabakları sniper gibi bir şey. Ama biz en öne koyduğumuz için önden vuruyoruz direkt olarak. O mistik aldık bu arada. Hiç fark etmedim. Mistikmiş bu. Şunun yerine koyalım. Çok iyi kazandıracak o zaman. Mükemmel oldu. Ben şu Ejderha meyvesi tohumundan istiyorum. Biraz paramız biriksin. Bak fırsatlar geldiğinde paramız olmadığında yine çok kötü oluyor. Aslında bir anlamı kalmıyor. Onun için paramızı da biriktirmemiz gerekiyor. 100.000 yaptım. Tamam, şu an bu parayı hiç harcamayacağım mesela. Sadece biriktireceğim. Aha, efsanevi geldi valla. Bunu alırız. Ben de vuruyorum buna. Zaten ekstra bunlar da vuracaklar şimdi. Vurun. Tekleyin şu efsanevi, ben bir alayım. Geliyor efsanevi. Tamam, geldi şimdi bu efsanevi ama bu efsaneviye nasıl ulaşacağım? Ya efsanevi alamadık. Ha bak orada bir tane daha efsanevi geliyor. Bunları sat. Elimizde o sırada item olmaması gerekiyor herhalde. 38 kazandırıyor ama yani. Elefanta Cocofanto, ben seni ne yapayım? Of, 12K'lık bir canı var. Ben de vuruyorum. Almamız lazım bitkiler. Ne yapıp ne edip alıyoruz bunu. Güzel kazandıracak belli yani. Cüsseli müsseli de bir şey aldık. Yolun yarısına gelene kadar zaten ölür bu. Tamam, vurun. Sadece buna vurun. Diğerlerine boş verin. Buna vur. Tüm gücünü buna ver. Hadi bitkiler. Aldık. Hadi dayanın. Of, 243. Şunun yerine koyabiliriz onu. Yer değiştirin siz. Güzel oldu. Tamam. 163K'da paramız olmuş zaten bir yandan. Şu an çok iyi. Ha bak geliyorlar. Şunları sat. Sat abi bunların hepsini. Bak şunların canlara bakar mısın? Değişik bir de bunlar. Kendine kalkan mı yapıyor? Ne yapıyor? Dondurma yapıyor. Ha, dondurma etkisi şu an bitti ama. O bu da 187 getiriyormuş. Az kazandıranları kaldırabilirsen az kazandırıyorsun artık. Demode olmaya başladın. Bitki alamıyoruz ya. Şuraya bir tane gelse, depoda bir tane olsa alacağım. Çıkartacağım parayı, vuracağım masaya ama gelmiyorlar hala. Yeni bir yer açmayı düşünüyorum. Yan tarafa bitki de alacağım onunla beraber. Sebebi de ooo şunu al al al. Çok güzel duruyor. Ben elimdekileri bir satayım şimdi, o tek yiyecek. Sattım. Gel bakayım. 45 ya, kazandırmıyormuş ki. Sadece böyle ışıltılı mışıltılı bir şey yokmuş bunun. Asıl olay mistiklerde. Garantili efsanevi canlandı. Şu Ballerina Cappuccino işte orijinali geldi. Espresso Hanım değil bak, Ballerina Cappuccino orijinal. 32 kazandırıyorsun ama Ballerina Cappuccino'ya yakışmadı sana ya. Sat bunları da. Şimdi biz artık yanlara doğru genişleyelim. Böylelikle daha hızlı gelsin gelecek her şey. Çünkü yavaş geliyorlar. Şimdi senden ben ayçiçeği tohumu alayım 2 tane. Balkabağı tohumu da ver. Ne varsa ver. Armut tohumu da alalım. Yan tarafları genişleyeceğim için lazım bana bunlardan. Şimdi yan tarafa genişleyeceğiz ya. Şurayı alıyoruz. Balkabağı tohumlarımız şöyle ön tarafları ekmeye başlıyoruz. Armut tohumlarımız var aldıklarımdan. Armutları da yerleştirdik. Yine ayçiçeği tohum var. Onları da ekiyoruz. Bu kadarı yeterli zaten. Şimdi yeni platform olması her zaman daha iyi. Daha fazla, daha seri gelmeye başlayacaklar. Bu da efsanevi ve mistin gelme hızını çok arttıran bir şey. Şunların büyümesi için şurada su satan Jers diye birisi var. Ondan biz bir su alalım. Bitkilerin hızlı büyümesini sağlıyor. Beyni sersemletmek için al. Yani gelen birini durdurmak için. Anladım. Şundan bir tane alalım. Meraktan alacağım bazılarını. Beyinleri veya oyuncuları fırlatmak için vur. Yok. Şu an oyuncuları fırlatmama da gerek yok. Oyuncularla iyi anlaşıyorum. Ha böyle uzaktan mı vuruyorum? Ha böyle mermisi varmış ama bunun. Ha bak böyle. Bunlar büyüdü bu arada çabucak. Ha biz kullandığımız için etkili oldu. Şunu almaya çalışıyorlar. Dur alalım şunu. Bak yine parlayan bir şey geldi. Diğerleri de büyüyecek birazdan. Tohumlarımız olgunluğa ulaştılar. Efsanevi bak. Gördün mü? Çok az kazandırıyor. Çok saçma. Şuraya 500K'mız oldu. Şuraya bir tane daha yer açarız bu gidişle. Oha çok güzel bir şey geliyor. Altın geliyor hem de. O iyi kazandırabilir. Zaten iyi kazandırıyordu şu. Canı da yüksek. Vurun. Vur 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 vur. Acıma. Tamam geldi elime. Bakalım neredesin? 265 gayet yeterli, güzel. Neyin yerine girebilirsin biliyor musun?
Şununla yer değişebilirsin. Çok güzel kazandırıyorsunuz. Şuraya yeni bir yer açmamız şart. Bize aktif böyle güzel bir gelir lazım çünkü. Onunla zaten istediğimiz her şeyi alabileceğiz bir süre sonra. Ekonomik özgürlüğümüz olacak bu oyunda şart. Tamam, 500 yaptım. Şuraya yeni bir yer açalım. Evet. Zaten iki tane daha bir şey harcadıkça şuraya yeni şeyler de açabiliyoruz. Onları da bu bölüm açar mıyım bilmiyorum bu arada. Bu bakalım. O bunun canı çok fazla. Bu da kazandırabilir. Şimdi şunları tekrardan satacağım. Dükkan yenilendi falan diyor. Şu an kesin bitkiler yenilendi. Ben alamam ama değil mi? Yok, depoda hala bak efsanevilerden gelmiyor. Yani bir keselim. Haydut Bobrito gel buraya. Haydut Bobrito 290 296 kazandırıyor. Tamam. Az kazandıranla yer değiştireceğiz. Yani şunla. O bu da 173. Bunu da yer değiştiririz. Haydut Bobrito'ları ben beğendim ya. Bizi zengin yaptı Haydut Bobrito'lar. Bak bir tane daha Haydut Bobrito geliyor. Bu da iyi bir şeydir. Vur abi, acıma. Arkadan efsanevi bir Haydut Bobrito geliyor. Sat elimizdekileri. Sat sat. Bu 11K'lıktan ben umutluyum. Güzel kazandırır bu. Vurun şu Haydut Bobrito'ya. Yardım et, yardım et. Vur şuna. Garantili bir tane de efsanevi geliyor ha bu arada. Ama kazandırmayan bir efsanevi. Onun için hiç gerek yok. 214 tamam. Şununla yer değiştirelim. Adam ne kadar iyi diye bakmaya geldi herhalde. Gelire bir bakar mısınız? Of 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 of, çok güzel. Oha, efsanevi Haydut Ayakçı. Haydut Ayakçı, sen kazandırmıyormuşsun ki yani, öyle geldin havalı havalı efsaneviyim ben diye. Bak efsanevi dolu aslında, her yerden geliyor da kazandırmıyor bunlar. Şunu şu kazandırabilir belki. Şu elimizdekileri satalım. Bakayım 42, bak dedim ben size. Şu patronlar taşıdı ya bizim tüm parayı. Baksana. Of of of, neredeyse 300 olacağız. 300 olacak şimdi. İşte gelir. Param var bak artık. Depoya getirirsen alabilirim. Öyle bir özgüvenle geliyorum senin o dükkanına. Oha oha. Neyse bu yeni adammış. Ben diğer adam yaptı bunları sandım. Baksana şu adama. Mesela saniyede adama 5000 dolar falan getiriyor. Öyle bir para. Şuna bakar mısın Matteo'ya? İşte adam bana şu an hava atıyor. Haydut Bobrito gerçekten de çok para kazandırıyor. O da onlardan biriktirmiş zaten. Bak Bombardino Krokodilolardan var. Bir sürü değişik şeyleri var. Burada bitkilerini büyütmüş, düzene sokmuş hatta bunları bir ordu gibi dizmiş. Güzel güzel gelir elde ediyor buradan. Neyse biz de sonraki bölümlerde fena bir şey olacağız, emin olun. Yani böyle durduğumuza bakmayın. Yine de bak neredeyse 500K'ya kadar kazandım. Oo, altın. Şu haydutu almanız lazım sizin. Ne yapıp ne edip o haydutu alın. O haydutu istiyorum. Çok güzel verecek bize çünkü. Haydutlardan evet biz bir aslında ekosistem kurduk kendimize. Gelir ekosistemi. 250 getiriyor çünkü. Yani 250'den aşağı ne getiriyor biliyor musun artık? Şu haydutları kendi aralarında değiştirip en güzel haydutlardan yerleştireceğim buraya. Oha! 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 Şunu gel bakayım sen bir. 234 Espresso Hanım'ın altını. Sen şununla değiş ya artık. Frigo Camelo artık bir işe yaramıyorsun. Ama güzel gelir getirecek bir şeyimiz oldu bak altından en azından. Hem patronun altından hem de o cappuccino'nun altından koyduk. 600 mü getirdiler? Çok iyiler. Evet arkadaşlar, şu anlık bayağı bir geliştik aslında. Sonraki bölümlerde çok daha fena gelişeceğiz. Öyle bir ordu kuracağım ki gelene bir tüh yapacaklar, yok olacaklar. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan da hype puanı vermeyi unutmayın. Hype puanı vermeniz bu kanal için çok önemli. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.